Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Hava yağmurlu, soğuk bir Safranbolu gününe başladık yine. Ben yine rahatsız. Bu balkonuma çıktım. Birazcık kızların durumlarına bakayım nasıl gidiyor diye. Ee, Serenaylon'u gerdim biliyorsunuz balkonuma. Artık eskisi gibi bir havaları yok. Yani şuradan alabildikleri hava ne kadarsa o kadar hava alabiliyorlar. Bakın bu çiçeğini açıyor arkadaşlar. Yavru değil, çiçek. Ee, Serena da bu şekilde dal çıkartmıştı iki tane. Onlar da çiçek sapı çıkmıştı. Kestim, yavru verecek diye bekliyorum. Bu da birazcık e, çiçeğini göreyim istedim. Ellemedim o yüzden. O ilk defa çiçek açıyor. Çiçeğini ilk defa göreceğim. Şuradan kantem yavru veriyor. Bakın. Yavrusunu da büyütüyor arkadaşlar. Tam uzanamıyorum oraya. Bir tane mi yavru var e, anlayamadım. Sanırım bir tane var, olsun. Bu renklenmeye devam ediyor. Şimdiden sonra renklenmelerimiz artık gerileyecek arkadaşlar. Renklenmeyecek çünkü e, yeterli ışığı alamayacaklar. Olsun. Benim için sorun yok. Renklenmeseler de oluyor. Ee, çok daha renkli günlerimiz olmuştu bizim ama son iki senedir ben bu Seronaylon'unu gerdikten sonra renklenmem e, geriledi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. E, karasal iklimde oturuyorum ben. Zirai donlarımız çok uzun e, sürebiliyor. O yüzden donmalarından iyidir. Komple bitkimi kap- e, kaybedeceğimi renksiz bitkilerim olur. Onu tercih ettim. E, sorun yaşayanımız şu an yok gibi. E, tabii biraz susuz saksılarım. Bayağı oldu sulamayalı. Sulayalı bayağı oldu. Bayağıdır susuzlar. Kelimeleri yanlış telaffuz edebilirim arkadaşlar. <clears throat> İnanın çok hastayım. Yani sorunsuz devam ediyorlar. Şunlardan korkuyorum. Nerede? Şunlardan korkuyorum arkadaşlar. Bronze ve e, Paraguenseler benim gözlemlediğim arkadaşlar açık havaya ekstra düşkünlükleri var. E, böyle kısıtlı hava imkanı olan yerlerde çok mutlu olmuyorlar. E, ne yapıyorum ben? Kışın e, zirai don olmadığı günlerde birkaç gün e, balkon camımı alıyorum arkadaşlar. Dışarıya alıyorum. Birazcık birkaç gün orada duruyorlar. Güzelleşmeye başlıyorlar. Ben tekrar içeriye alıyorum. O e, hava birazcık onlara yetiyor. Daha sonrasında mutsuz olmaya devam ediyorlar ama kışı o şekilde atlatabiliyoruz.
Buradaki köksüz bitkilerim, çeliklerim arkadaşlar, bir kısmı köklenmişti. Köklenmeyen diğer kısımlarda hala daha köklenme yok. Bak, baktım ben az önce geldiğimde. Yani kantem köklenmemiş arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yok, köklenmemiş. Ee, Beyoncé'm de köklenmemiş. Ne zaman köklenecek hiçbir bilgim yok. Bu neydi? İsmini unuttum. O da köklenmemiş. Siyon'a bakalım. Siyon sanki köklenecek gibi. Bakın şuradan bir oluşum geliyor gibi. İnşallah e, funky arkadaşlar. Bu da köklenmemiş. Sen köklenmişsin. Bunlar köklenmişti. Cansu da köklenmişti. Evet. Bu köksüzdü. Evet. Hala köksüz. Köklenmediler daha. E, çoğu köksüz. Burada durumlar iyi. Bir sıkıntımız yok. Sadece susuz bitkilerim. Ama şu an onları idare edebilecek durumdalar. Artık sulamada birazcık e, fren yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hem havasız bir ortamdalar hem de e, hemen hemen sularsak, yani çabuk çabuk, nasıl diyeyim, aralığı çok uzun olmadan sulama yaparsak, nasıl bir cümle kurdum ben de bilmiyorum ama sulama aralarını uzatmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ki toprağımız uzun süreli e, su içinde kalacak. Bu da istemediğimiz bir durum. E, havasız ortamda biliyorsunuz ki toprak hemen e, kurumuyor. Ben size göstermeyi unuttum, bir saniye. Bunu oraya attım. Bakın. <laughs> Eşim ilaç almaya gitmişti bana arkadaşlar. Dönüşe bunu almış. Yani aldığı ilaçtan daha iyi geldi bu bana. Çok güzel değil mi? Bakabilirsem e, kapalı ortamda olmaz ama ben bunu mutfak camının önüne almak istiyorum arkadaşlar. Görmek istiyorum her daim. Çok güzeller şöyle. Bakın. Papatyagillerden sanırım krizantem mi diyorlar? O türde olabilir. Kasımpatı ailesinden de olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağım. Hiç böyle e, çiçekli bitkim olmamıştı bugüne kadar. Yani çok hoşlanmadığımı söylemiştim size çiçek açan bitkileri. En fazla kalanşom olmuştu arkadaşlar benim. Ama çok mutlu oldum. Bembeyaz. Çok mutlu etti.
Bu renkleniyor bakın arkadaşlar. Bir agavoides türü. Bundan yavru alma, alamadım. Nasıl alacağım hiçbir bilgim yok. Sanırım kesmem gerekecek ya da beni birazcık bekletecek, kendi halinde yavru vermesini bekleyeceğim. Korkuyorum yani. Yapraktan vermiyor. Denedim birkaç defa. Yapraktan yavru alamadım. Şöyle kurumuş yapraklarımızı da toplayalım ki nem yapmasın saksımızda. Sizin soğuklarınız nasıl? Yani ben görüyorum bazı şehirlerde hala daha kısa kollu geziyorlar arkadaşlar ama bizim burada mümkün değil. Biz doğalgazı yakalı bayağı oluyor, iki hafta falan oluyor. Doğalgazlarımız yanıyor. Soğuklar başladı yani. Ay. Evet. Bu iki tane bebeğini büyütmeye çalışıyor. Bu vampirden böyle dolu dolu kocaman saksım olsun istiyorum arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede de amacıma kavuşurum. Şuradaki kızlarım bayağı bir sıkıştı. Ama o görseli benim çok hoşuma gitti, ellemeyeceğim. Aslında oradan seyretme yapacaktım ama hastalığım girdi araya. Daha sonrasında baktım mutlular. Ellemeyeyim dedim. Böyle bazen sıkış sıkış bitkiler hoşlanıyor o durumdan. Seviyorlar yani. Bakın şu da yemyeşildi ya. Renklenmeye başladı. Bunun gibi renk alacak arkadaşlar o da. Bakın. İnşallah renklerimiz kaçmaz şu sera naylonundan ötürü. Kaçacaktır ben eminim ama yine de umut ediyorum. Bakın. Aynı yanıma her yerden yap şey e, yavru pıtlattı. Bu da su istiyor bakın. Su istiyor yani. Şuradan aynı yumlarımı alacağım. Balkonda e, video çekmek artık benim için böyle bir sorun haline geldi arkadaşlar. Kımıldayamıyorum. <clears throat> Bitkilerimi e, rahat rahat gösteremiyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani biraz e, diyorum videolara ara mı versem? Çünkü inanın kımıldayamıyorum. Yani her günlük, her gün değil de günlük değil de şöyle haftada bir iki video çekeyim diyorum. Ya da ön balkondan videolarımıza devam edeceğiz. Ne olabilir? Artık saksı değişimi de yapmayacağımıza göre bitki bakımlarını konuşabiliriz. Sizin e, sormak istedikleriniz olabilir. Onlara cevap verebilirim.
Böyle mendozalar bakın, yapraktan olan saksım büyümeye devam ediyor. Şu Lavilite yavrularını çok hızlı büyütüyor arkadaşlar. Ee, Hanekia'da da yavrularını çok hızlı büyütüyor. O çiçek sapı çıkmıştı da kafasını kopartmıştım ya. Böyle hızlıca yavru verdi ve yavrularını da büyütüyor arkadaşlar. Şu hala susuz. Bu sanırım artık su terapisi istiyor. Yani aa, su terapisi demişken bakın şurada bir tane su terapisinde olan bitkim vardı. Suyu alamıyordu arkadaşlar. Ben bunun çeliğini kesmiştim. Ee, altından çok fazla yavru vermişti. Ben de üst çeliği kesmiştim arkadaşlar. Ee, yavrular rahat büyüsün diye. Ama bu sefer de e, üst çeliğim köklendi. Suyu alamadı falan. Böyle bir sorun yaşadım. Ben de su terapisine koydum. Ee, yaklaşık bir dört beş günde suyunu aldı. Ben hala daha şu otlarımı toplamadım arkadaşlar. Sadece merakımdan toplamadım ne olacaklar diye. Bir anlasam ne olduklarını hemen e, koparacağım. Saksımdan uzaklaştıracağım. Ee, burada bir tane madibamız varmış. Yaprağımız artık görevini tamamlamış arkadaşlar. Onu da alalım. Madibamız burada bağımsız daha güzel gelişsin. Şöyle köklerini alalım. Toprağımızın içine. Toprak çok kuru olduğu için arkadaşlar e, istediğim şekilde hareket edemiyorum. Çünkü o kendi bildiğine dolanıyor. Takılıyor yani. Böyle şu hafiften böyle renklenecek gibi. Burada soğuğu yedi. Şu tarafta yiyemiyordu soğuğu. Yeterli soğuk da yoktu. Renklenecek gibi. Şurada böyle bir para ağacım var. Verigatalı. Bu da çok güzel renklendi. Bu e, anladığım kadarıyla çok güneşi sevmiyor arkadaşlar. E, güneşe konumlandırdığımda oldukça yaprak döktü. Daha sonrasında yine tesadüf eseri tabii ki de gölgeye koydum. Benim e, balkonumda çok gölge bulmak mümkün değil ama tesadüf eseri bir gölgeye koydum ve orada çok güzelleşti. Dedim ki he, güneşi çok fazla sevmiyor.
Anne.
Efendim oğluşum.
Beni abur cubur alabilir miyim?
Geliyorum, vereceğim oğlum ben sana.
Poşetteki ama poşet.
Tamam oğlum, vereceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Abur cubur istiyor. Evet arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Üşüdüm, içeriye geçmem lazım. Şunu da göstereyim size. Şu hala daha burada böyle dikimler yapıyorum. Papatyamı diktim şimdi. Bakar mısınız rengi nasıl güzel renklendi. Nasıl güzel renklendi. Maşallah şu da renklenecek gibi.
Yani <laughs> renkleri görünce renklensin istiyoruz ama önemli değil <laughs> diyoruz. Renkleri de görünce mutlu oluyoruz. Kendi adıma konuşayım da. <laughs> Böyle arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.